Merhaba, yazılım nokta com'un ikinci Python dersine hoş geldiniz. Bu derste kullanıcıdan veri almayı ve e, bazı string operatörlerinden bahsedeceğim. Hemen Python shell'imi başlatıyorum. İki, e, iki şekilde kullanıcıdan veri alabiliriz. Raw input ve input'la. Hemen bakalım. Raw input dedim. Şu anda bizden bir e, değer bekliyor. Gördüğünüz gibi bu değer e, şuradaki tırnaklardan anladığımız kadarıyla string bir değer döndürmüş. Hemen onu bir de sayıyla bakalım. Gördüğünüz gibi bu bir string şeklinde. Hatta type deyip şöyle yapalım. S'yi raw input'a eşitliyorum. yirmi üç dedim. Type'ına bakıyorum S'nin. Gördüğünüz gibi string bir e, o tip, veri tipinin string olduğunu belirtiyor bize burada. Input diyorum. Bakalım input'ta ne olacak? S eşittir input diyeyim. A S D dedim. Gördüğünüz gibi bize hata verdi. yirmi üç dedim. S yazarsak gördüğünüz gibi tırnaksız bir şekilde bize döndürüyor. Şimdi bakalım S'nin veri tipinin integer olduğunu buradan görebiliyoruz. Şöyle yapalım. İsim eşittir raw input diyorum. Kullanıcının e, burada kullanıcı bizden programı ne istediğini bilmiyor. Bunu raw input'un e, parametresi olarak isminizi giriniz diyeyim. Dediğim zaman gördüğünüz gibi e, kullanıcı ne yazması gerektiğini burada biliyor. Gördüğünüz gibi yazılım burada şeklinde yazmış olduk. Sayı bir diyelim. Toplama işlemi e, bakalım nasıl olacak raw input'la. Sayı giriniz. beş diyorum. Sayı iki. on diyorum. Sayı bir artı sayı iki diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane integer'ın, e, pardon, iki tane string'in toplamı olmuş oldu. Yani birleştirme operatörü olarak kullanıldı buradaki artı. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Burada aldığımız değer string'ti. Bunu integer'e çevirmemiz lazım. Integer sayı bir, integer e, ikinciyi de integer sayı iki diye çeviriyorum. Daha sonra bunları toplama işlemi yaptığım zaman stringleri integer çevirip toplama işlemi yapıyor. Sayı bir diyelim. Ee, şöyle yapalım.
Raw'ını sildim. Sadece input dedim. beş sayı iki on sayı bir artı sayı iki. Gördüğünüz gibi integer olarak aldı. Toplama işlemi olarak e, artıyı toplama operatörü olarak kullandı ve sonucu döndürdü. Aynı şekilde burada e, integer, string alıp integer çevirebiliyorsak input'ta da e, bunu string olarak almasını sağlayabiliriz. İsim diyorum. Input isim giriniz. Şu anda bizden integer bir değer bekliyor. Bunu str yazarak, yani string'in kısaltması, bunu string'e çevirebiliriz. Yazılım burada diyorum. İsim yazdığım zaman gördüğünüz gibi string olarak almış oldu. Şöyle type'a da bakarsak gördüğünüz gibi string. Input'ta e, str'yi yazmadığımız zaman mesela şöyle yapalım. Str beş diyelim. İsim gördüğünüz gibi beş. Pardon bir dakika. Gördüğünüz gibi şu anda e, değerimiz string değeri. Str yazmadığım zaman integer değeri. Integer e, tipi oluyor. Hemen bir de e, string ile s eşittir bir e, yazımız olsun veya bunu şuradan çıkalım. Desktop'a gidiyorum. E, gedit ders iki nokta py deyip hemen yeni bir program yazacağız. Küçük bir program yazacağız. Kaydediyorum. Def main. Şimdi kullanıcıdan e, yeni bir string alalım. Bir şeyler yazınız diyorum.
Daha sonra bu aldığım şeyi e, büyük harfe çevirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Nokta upper kullanarak yapabilirim. S nokta upper diyorum. Bunu e, konsola yazdırmak istediğim için print s nokta upper diyorum. Aldığımız e, bir string'i s'de kaydedip daha sonra e, s'yi, yani aldığımız string'i hepsini büyük harfe çevireceğim. Chmod e, u plus x dedikten sonra ders iki nokta py ders iki nokta py diyorum. Bir şeyler yazın diyor. Merhaba dünya diyorum. Gördüğünüz gibi bütün harflerini e, büyüterek bize geri döndürdü. Lower dersem gördüğünüz gibi bütün harfleri küçülterek bize e, geri döndürmüş oldu. Bir de şöyle yeniden Python shell'inde daha iyi görürüz. Mesela S'miz test olsun ve başında ve sonunda boşluklarımız olsun. Kaç tane boşluk olduğu fark etmez. S'yi yazdığım zaman gördüğünüz gibi boşluklarla birlikte geliyor. Ama ben sadece testi yazmak istiyorum. Bunun için S nokta strip kullanırsak gördüğünüz gibi boşlukları, başındaki ve sonundaki boşlukları silerek bize e, sadece istediğimiz yazıyı döndürmüş oluyor. Bir diğer şey ise yine e, bunun üzerinden, küçük programımız üzerinden devam edelim. Yine bir şeyler alacağız. Bir string değer alacağız. Bunu s nokta replace dersek bir tane e, kelimeyi başka bir kelimeyle değiştirebiliriz. Burası e, değişecek kelime. Burası da değiştirilecek kelime olacak. Mesela selam merhabayla değiştirelim ve daha sonra bunu yazalım. Selam dünya dedikten sonra gördüğünüz gibi merhaba dünya şeklinde bize e, geri döndürecektir. E, hello world dersek ne olacak? Gördüğünüz gibi çünkü selam kelimesi içinde geçmiyor. Şöyle diyelim.
Gördüğünüz gibi nerede olursa olsun selam kelimesini bulup merhabayla değiştirecektir. Bir diğeri ise s nokta startswith, yani bir kelimenin on, o kelimeyle başlayıp başlamadığını buluyor. Merhaba diyorum. Merhaba dünya dedim. Çalıştırdım. True döndürdü. Çünkü merhaba ile başladı. Büyük küçük harfin önemi var. Mesela burada e, büyük M olarak verdik. Burada küçük merhaba ile başladık. Gördüğünüz gibi false değerini döndürecek bize. Çünkü burada yazanın aynısını burada bulamadı. Bir de buraya ends with, yani bir kelimeyle bitiyorsa eğer, mesela dünya ile bitiyorsa, D'si büyük yine dikkat ederseniz, merhaba dünya, gördüğünüz gibi true, merhaba dünya nokta, gördüğünüz gibi false, çünkü burada nokta vermemiştik. Buraya nokta dersek merhaba dünya nokta koyduğum zaman true olarak e, geri bize döndürecektir e, bu değeri. Evet, şimdilik e, bu kadar. Bir sonraki derste if else'i gördükten sonra e, biraz daha e, başka operatörlere de değineceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.